Devran, cevap ver. Niye bırakmıyorsun peşimi? Soyadını taşıdığım için mi? Bu yüzden mi? Sadece bu yüzden mi?
Ya hayır, ondan değil.
Ne? Ne ya? Ne? Söyle Allah aşkına söyle artık. Senin benimle derdin ne?
Çünkü kıskanıyorum lan seni. Kıskanıyorum seni, var mı?
Oo. Kızım sen böyle rica ederek var ya bir haftada bir çorba yaparsın ha.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak haklının hakkı?
Sen emir vereceksin, onlar halledecekler. Azize Allah'sın sen.
Seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef bana bıraktıklarınla.
Burası da Alazların mutfağı. Burada her şey var.
Demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur.
Ben yemeklerimi böyle kibarlıkla, güzellikle, sevgiyle yaparım.
Ha.
Hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur.
Ben seninle evlenmeyi kabul ettikten sonrasını sildim. Sen de sil.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak haklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış.
Yani böyle gidiyorsun, aklım kalacak sende. Biraz daha kalsaydın.
Teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış.
Yarın hatırımı sorsan ne olur?
Diyorum sen benim gitmemi istemiyor musun? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
İstemiyorum. Sen orada benim elimi tuttun ya. Benim yerim burası dedin ya. İstemiyorum.
Ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan
Oo. Kızım bu da isteme. Bunun kınası var, düğünü var. Yani artık uslatımızı bekleyeceğiz.
Bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün nefesimi kırdın bir kere.
Ne yapalım? Ben mecbur.
Devran. Ben galiba beklemek istemiyorum.
Ne olur? Bugün nefesimi kırdın bir kere.
Senin yanında soluk kaldılar ama adettendir diye aldık. Bu ne güzellik kız.
Bir kere.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Devran bunlar ne?
Bunlar naçizane hediyelerimiz. Öncelikle bunlar senin.
Yani Devran hiç gerek yoktu böyle şeylere.
Ya olur mu? Seni mutlu edecek, yüzünü güldürecek her şeye gerek var.